Merhaba sevgili öğrenciler. Bugünkü videomuzda sizlere bitkisel organlardan olan gövdeden bahsedeceğim. Gövde gençler üzerinde tomurcukları, yaprakları, çiçekleri ve meyveleri taşıyan bir bitkidir. Bir kısımdır daha doğrusu. Bitkinin toprak üzerindeki sürgün sistemine verilen isimdir gençler. Görevi ise gençler, topraktan alınan su ve minerallerin toprak üstü organlara ya da yapraklardan gelen besinlerin ise köke ve diğer organlara iletilmesini sağlamaktır. Taşıma iletim dokusu ile olur gençler. Bitkinin toprak üstünde dik durmasını sağlar. Genellikle toprak üstünde bulunur. Ancak bazı bitkilerde özelleşmiş toprak altı gövdeler de bulunabilir gençler. Bitkinin e, her bit dik durmasını sağlar dedik ama her bitkinin gövdesi de dik duracak diye bir şey yok. Çilek gibi, kavun gibi, salatalık gibi bitkilerin gövdeleri dik durmaz gençler. Bitkilerde çeşitli işlevleri üstlenmiş, farklılaşmış bölgeler vardır gençler. Onlardan bahsedeceğiz. Stolon dediğimiz gençler, yani sürünücü gövdeden bahsediyoruz. Bunlar e, nelerdir? Toprak üzerinde yatay olarak ilerleyen ince gövdelerdir gençler. Eşeysiz üremeyi sağlar bunlar gençler. Hani e, bitki mesela işte böyle sürünerek gidiyor ya, yaygınlaşıyor ve yaygınlaştığı yerde de üremeyi sağlıyor gençler. Rizom dediğimizde yine eşeysiz üremeyi sağlıyor gençler. Buna örnek olarak zencefili verebiliriz. E, stomadan daha kalın, pardon, stolonlardan daha kalındır gençler ve toprak altındadır bunlar. Yine eşeysiz üremeyi sağlar dedik. Yumru gövde ise gençler, buna da patatesleri örnek verebiliriz. E, toprak altı depo görevi görür bunlar da gençler. Soğan dediğimiz yassı gövde gençler. E, soğan bitkisi de belki ismini bundan almış olabilir ya da bu ismini soğandan almış olabilir, bilmiyorum. Şişkinleşmiş yapraklardan oluşmuş toprak altı depo görevleridir gençler. Pırasa, sarımsak gibi toprak altı depo yeridir. Sarılıcı gövde dediğimizde bunlar da gençler özel uzantıları ile bitkinin başka bir yere tutunarak büyümesini sağlayan gövdedir. Asma gibi, sarmaşık gibi yapılar da sarılıcı gövdeye girer gençler. Genel olarak e, iki çeşit gövde tipi vardır gençler. Otsu gövde ve odunsu gövde olmak üzere gençler.
Otsu gövde monokotil bitkilerde ve bazı dikotil bitkilerde görülür. Gövdenin dışı epidermis ile kaplıdır. Epidermisin saydam bir yapı olduğu için iç taraftaki hücreler ışığa ulaşır ve iç taraftaki hücreler klorofil taşıyan hücrelerdir. Bu yüzden de gövdeler yeşil görünür gençler. Odunsu gövdeler ise gençler, burada da ne olacak? Bazı dikotil bitkilerde ve açık tohumlu bitkilerde görülür bunlar. Ağaç ya da çalı formunda olan bitkiler odunsu gövdeye sahiptir gençler. Çam, ladin gibi. Gövdede bulunan dış doku peridermistir ve bu peridermisin ışık geçirmeyen ölü ve kalın bir doku olduğu için iç tarafa bunlar ışık geçirmez gençler. Şu kahverengi kısımları görüyorsunuz. Bu yüzden iç kısımda bulunan hücreler fotosentez yapamaz, klorofil de taşımazlar gençler. Gövdenin boyuna kesitine bakacak olursak gençler, burada da gövdenin en ucunda bir büyüme noktası bulunuyor. Şurada gençler bir büyüme noktası bulunuyor. Hani kökler kök ucundan büyüme yapıyorlardı ya, gövdeler de işte gövde büyüme ucundan büyüme yapacaklar. Kaliptara yerine meristem doku genç yapraklar korunacak burada. Tohumlu bitkilerin gövdesi tohumsuz bitkilere oranla daha gelişmiştir. En uç kısımda tepe tomurcuğu bulunur. Tepe tomurcuğu yukarı doğru uzamayı sağlar gençler. Yanal tomurcuklar bulunur gençler burada. Şurada görüyorsunuz yanal tomurcukları, bakın. Bunlar yamar, yanal tomurcuklardır gençler. Burada bunlar da yan dalları oluşturuyorlar bu şekilde. Nodium dediğimiz kısım ise gençler, burada görüyorsunuz, tomurcuğun oluşturacağı yapıdır. İki nodium arasındaki, bakın iki nodium arasındaki mesafeye de internodium denir gençler. Apikal dormansi tepe tomurcuğundan salgılanan hormonlar yan tomurcukların yani yeni dal oluşmasına engel olurlar gençler. Hormonların Hormonların etkisiyle tepe ya da yanal tomurcuklar aktifleşerek uzama sağlanır gençler. Tepe tomurcuğu aktif haldeyken yanal tomurcuklar uzama yapmaz. Buna apikal dormansi denir. Gövdenin enine kesitine de bakacak olursak gençler, otsu bir gövdenin enine kesitinden bahsedeceğiz. En dışta epidermis bulunur.
Odunsu gövdeye sahip olsaydı bunda peridermis bulunurdu gençler en dışta. Hem monokotil hem de dikotil epidermisin hemen altında parankima dokusu vardır gençler. Dikotil bitkilerde iletim demeti ile parankima arasında kalan bu bölgeye korteks bölgesi denir gençler. Ee, bu monokotillerde ise yoktur gençler. Hemen bakalım. Korteks bölgesini görüyorsunuz. İletim demeti ile parankima hücresi arasında kalan kısımdır. Monokotillerde yani burada tek çenekli otsu bitkilerde bu yoktur gençler. Monokotil bitkilerde parankima içerisinde iletim demetleri düzensiz olarak bulunuyor. Görüyorsunuz zaten. Fluem ve ksilemler. Epidermise yakın olanlar fluemdir şu kenardakiler gençler. E, fluemdir. Uzak olanlar ise ksilemdir. Neden? Çünkü e, ksilemler su taşıyandı. Su taşıyan en iç kısımda olmalı ki soğuktan korunmalı, donmamalıdır gençler. Dikotil bitkilerde ise korteksin altında iletim demetleri halka şeklinde dizilmiştir. Şurada görüyorsunuz gençler. Yani şu şekildedir. Bu şekilde halka şeklinde dizilmişlerdir gençler. Şurada da gördüğünüz üzere. Ve iletim demetleri arasında kambiyum bulunur. Şu yapı kambiyumdur gençler. Dikotil bitkilerde gövdenin en içinde öz bulunur gençler. Şurada görüyorsunuz. Monokotil bitkilerin gövdesinde öz bulunmaz gençler. Burada öz bulunmayacak. Kökte bunun tam tersiydi. Monokotil hücrelerde öz bulunuyordu. Ee, dikotillerde bulunmuyordu. Fakat burada gövdede tam tersi olacaktır gençler. Dikotil bitkilerde gövdenin en içinde öz bulunur. Monokotil bitkilerin gövdesinde ise öz bulunmaz. Bu şekilde gövdeyi de bitirmiş olduk gençler. Beni beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.